Hepinize merhabalar. Ben Destek Ofis'ten Özcan. Bugün sistem hızlandırma videosu çekeceğiz sizlerle birlikte. İlerleyen zamanlarda gaming üzerine de videolar gelecek, hızlandırma üzerine. Şimdi öncelikle Windows R yapıyoruz. Buradan temp yazıyoruz. Buradaki bütün her şeyi siliyoruz. Buralar zaten güvenilir. Yani hani korkmanıza falan gerek yok. Burayı siliyorsunuz. Ben sildiğim için videodan önce yeni sildim zaten. Sonra yüzde temp yazıyorsunuz. Burayı da siliyoruz. Bunlar da çöp dosya. Buradan tik yapıp atla diyebiliriz. Ondan sonra bu sefer prefetch. Buraya geliyor. Burayı da siliyoruz. Bunlar da çöp dosya. Çöp olmasına rağmen yeni sildim. Ona rağmen yine bayağı olmuş zaten dosya. Sonra Recent. Bunlar da bilgisayarınızda kopyaladığınız şeyleri tekrar kopyalıyor. Yani kısa yol. Boşu boşuna kopyalıyor. Bunları tekrar siliyoruz. Sildik. Geri dönüşüm kutusundan da siliyoruz. İkinci adıma geçelim. Sonra masaüstü resmi çok önemli. Masaüstü resmi genellikle böyle HD resimler falan buluyorlar ama bunu Windows açılırken genellikle kaliteli resimlerde biraz geç açar. Eğer ki sisteminiz çok kötüyse siyah resim koymanızı tavsiye ediyorum. Yani bizim şu an ideal, yani sistem biraz yüksek olduğu için önemsiz yani. İkinci sırada odaklanma yardımı diye bir şey var. Onu açıyoruz. Odaklanma yardımı ayarları. Buradan bu ne derseniz bu mesela Xbox gibi bir uygulama var. Oradan bildirimler geliyor. Oyun oynarken işte size onlar bile FPS'inizi düşürüyor. Masa üstünde bile yani kastırabiliyor. Bunları full kapalı olacak. Bunları kapatıyorsunuz. Bizim PC için sıkıntı olmadığı için ben kapatmıyorum. Buradan kapatabilirsiniz yani. Sonra şöyle yapıyoruz. Arka plan uygulamaları. Bu önemli. Bu önemli. Buradan şöyle açabiliriz. Görev yöneticisi. Buraya tıkladım. Görev yöneticisi. İsterseniz buradan başlangıç. Bunlar da arka plan uygulamaları. Yani başlangıçta çalışan arka plan uygulamaları. Buradan önemsiz şeyleri sileceğiz. Mesela Photoshop yaptığımız için bunu kapatabilirsiniz siz.
Ondan sonra Epic Games açılmayabilir. Bu Java dursun. Skype, bak ben olsam şöyle yaparım. Steam'i kapatırım. Kendinden arkadan açılmasın. Yani Windows açılırken tekrar açılacak. Hiç gerek yok yani. Burada Windows virüs programı kesinlikle açık kalsın. Onun haricinde Valorant falan bunları kapatın yani. Buradan kendi başına başlamasın Windows. Kendiniz başlatın. Tertemiz burada sadece Windows güvenlik şeyi kalsın. Eylemi. Onun haricinde bir de şurada var. Arka plan uygulamaları diye. Buradan da arayıp çıkıyor. Şimdi burası önemli. Buradan kapatacaksınız 3B görüntüleyicini falan. Bunlar gerçekten çok etkisi. Buna tıklamayın. Tamamen kapatıyor. Teker teker kapatın. Windows güvenliği açık kalsın. Virüs programı için önemli yani. Bu kalsın. Bunları kapatın. Xbox, ondan sonra işte burada ipuçları falan. Yani küçük şeyler. Mesela Skype'ı kapatın. Windows güvenliği kalsın. Ondan sonra ya bunlar kapatın yani, gerek yok bunları. Kendiniz de açabiliyorsunuz kapattığınız zaman. Kendiliğinden açılmasın bunlar, boşu boşuna FPS düşürür yani. Bilgisayarınızı falan kastırır. Şimdi ikinci olarak pardon dördüncü olarak depolama ayarlar gizlilik ayarları diye bir şey var. Depolama ayarları yazıp açıyoruz burayı. Burası gerçekten burası önemli. Gerçi hepsi önemli ama yani burayı dikkatlice yapmanız lazım. Burada burayı açtığınız zaman sizin C dosyanızda neler olduğunu gösteriyor. Bunu geçici dosyalar olarak tıklıyorsunuz buraya. Burada bilgisayarınızda geçici olan dosyaları gösteriyor. Silmeniz gereken şeyler var burada. Silmemeniz gereken şeyleri göstereceğim ben size. Mesela indirilenleri buradan tik yapmayın. Çünkü indirilenler dosyaları açtığınız zaman indirilenler oraya gidiyor. Şimdi bunu silerseniz sıkıntı olur. Bunu silmeyin. Bu indirilenler. Yani bildiğiniz dosyaları açtığınız zaman indirilenler. Buradan bunları tik yapın. Teslim iyileştirme. Zaten açıklaması var. Açıklamayı okuyup yaparsanız mesela buradan ne diyor? 16 kilobayt. Bunlar biraz az ama bunları ekleyelim mesela. Mesela diyor ki Windows Update temizleme. Mesela Windows güncelleştirmiş. Buradan kopyalarını falan anlatıyor zaten. Temizleme özelliği getirirken işte bunları silebilirsiniz. Ama ben indirilenler hariç hepsini sileceğim. Zaten 4 GB çöp dosya varmış yani. 4 GB temizleniyor bilgisayarımız. Bunları buradan temizliyoruz.
Sonra gizlilik ayarları diye bir şey var. Gizlilik ayarlarına giriyoruz. Buradan bunlar şöyle, mesela örnek veriyorum. Dediniz ki benim girdiğim yerlere, web siteleri falan kaydetmesin bu bilgisayar dediniz. O yüzden buradan web site ve dil listeleme erişerek yerel olarak uygun içerik sağlamasına izin ver diyor mesela. Bunları açıp kapatabilirsiniz. Bunlar çok fayda etmez ama yine kafanıza göre bakabilirsiniz. Ben yine gösteriyorum. Bu kapalı olsun. Zaten açıkla. Ya bunlar hani şöyle söyleyeyim ben size. Mesela Google'a girdiniz internette. Dediniz ki geçmişimi kaydetmesin. Ya da geçmişimi kaydetsin. Bu FPS artırmaz ya da kastırma yapmaz. Bu sadece depolamayla alakalı hani. Benim yedeğimi almasın. Onun gibi bir şey. O yüzden bunlar çok bir şey önemli değil yani. Mesela etkinlik geçmişim bu cihazı depola diyor. Ne yaparsanız işte web siteye falan girerseniz depoluyor. Depolamak istemezseniz tikten kaldırabilirsiniz. Yani bu çok önemli bir şey değil. Gene gösterdim ama etki edebilir belki. Şimdi 5. ve 6. olarak kaç olduğunu ben de unuttum. Biraz karışmış olabilir. 1, 2 dedim, 2, 3 dedim. <laughs> Neyse. Burada şimdi Windows'a bir açalım. Windows. Burası değil. Windows güvenliği açtık. Şimdi burada kesinlikle bilgisayarınızda güncellemeleri yapın. Bunlar çok önemli. Yani yeni sürüm geldiği zaman güncelleme yaptığınız zaman bilgisayarınız hızlanır. Yani hani gelişmiş sürüme geçmiş gibi bir şey oluyorsunuz. O yüzden tarama yapın sürekli. Buradan karantinaya alınan öğeler olabiliyor. Zaten burada yazıyor. Sıkıntılı dosyalar olabiliyor. Buradan kaldırabilirsiniz. Zaten yazar karantinaya alındı diye. Bunu yaptıktan sonra halledebilirsiniz yani. Şimdi buradan aygıt yöneticisini açıyoruz. Aygıt yöneticisinden burada ekran kartımızı güncel mi değil mi diye kontrol edeceğiz. Görüntü bağdaştırıcılarına giriyoruz ve sağ tıklayıp sürücü güncelleştir diyoruz. Güncel sürümü yazılımı otomatik ara. Buradan arıyor. Bunlar gerçekten bilgisayar için önemli şeyler. Tamam, zaten yüklü diyor, güncel. İkincisine tıklıyoruz. Buna da bakıyoruz.
Ve bu arada şöyle söyleyeyim. Bilgisayarınız eğer yine yavaşsa SSD alarak takviye yapabilirsiniz. Gerçekten SSD yani kurtarıcı bir sistem. HDD'nin yanına da takılıyor genellikle. Yapılıyor yani. Zaten destek ofisine ulaşabilirsiniz. Linklerini, her şeyini buradan zaten masa üstünde görebilirsiniz. DM'den yazabilirsiniz. Bütün sistem var yani. Arkada ben görüyorsunuz. Tam takım gamer bilgisayarı falan da topluyoruz zaten. İkinci video zaten gamer üzerine olacak. Bunlar daha böyle basit Windows için hani küçük detaylar ama iyidir yani bunlar. Sildiğiniz zaman gerçekten bunu bu arada Windows R tuşunu temp, bunları gerçekten bilgisayarınızı açtığınız zaman silin. Her açtığınız zaman işte arada sırada bak yine doluyor mesela. Bunlar gereksiz. Bunları silebiliriz yani. Bunlar gerçekten çok uzun zaman bilgisayar kullananları gördüm ben. Mesela burayı silmediği zaman 2000 tane öğe çıkıyor mesela. 3000. Bunlar zaten 4 GB falan yapıyor yani. Bunlar çöp. Bunları temizleyin. Temiz tutun. Ve masaüstünüz boş olması lazım. Yani kalabalık çok olmasın. Ve C ve D diskinizi genellikle eşit götürün. Yani ben ilk C'ye yükleyeyim mesela. 120 GB C'niz var. 120'yi de doldurayım, sonra D'ye geçeyim yapmayın. Birazcık şey bırakın, alan bırakın ki oradan güncellemeler geldiği zaman katılabilsin. Yani kırmızı yapmayın. Bugünlük de bizden bu kadar. Gamer videosu zaten gelecek, bir bilgisayar hızlandırma diye oyun üzerine. Yine takipte kalırsanız çok sevinirim. Takip edip abone olmayı unutmayın. DestekOffice, Twitch, DLive, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok. Tekrardan izleyen izlemeyen herkese çok çok teşekkür ederim. Eğer ki yapamadığınız bir şey olursa kesinlikle bize yazın. Yorumlardan, DM'den, ya her yerden takip edip işte yani bilgi edinebilirsiniz. Biz gerçekten geri dönüş sağlıyoruz. Dediğim gibi ben Özcan tekrardan izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.